Bebeklerin tapınaktan atıldığı şok edici geleneği duydun mu? Önden belirtmekte fayda var, bu videonun içeriği tetikleyici içerebilir. Hindistan'ın kuzey bölgelerinde yedi yüz yıl öncesine dayanan korkunç bir gelenek var. Bebekleri tapınağın tepesinden aşağı attıklarında sağlık ve refahın onlara geleceğine inanıyorlar. Bu ritüel Maharashtra ve Karnataka'da bulunan tapınaklarda düzenleniyor. Bebek ölümlerinin yüksek olduğu ve tıbbi bilginin kıt olduğu zamanlarda birileri çıkıp ölmekte olan çocukların ailelerine "Tanrı'ya olan güveninizi göstermek amacıyla çocuklarınızı tapınağın çatısından atın. Tanrı onu tutacak ve iyileştirecek" demiş. Yersen. Efsaneye göre bebek yukarıdan bırakıldığında hamak benzeri bir parça mucizevi bir şekilde havada belirmiş ve bebekleri yakalamış. Vay be, tam Hint dizisi senaryosu. Tabi gerçek hayatta mucize yok. Sözde deneyimli kişiler bebeği tutup otuz metre yükseklikten aşağı atıyorlar. Yine başka sözde deneyimli kişiler de çarşafı gerip düşen bebeği yakalıyorlar. Diğer insanlar ve bebeğin ailesi de bu ritüeli hayranlıkla ve umutla izliyorlar. Şimdiye kadar resmi kaynaklara yansıyan bir kaza haberi yok. Sevinmek ile üzülmek arasındaki o ince çizgi sanırım tam burası. Kaynaklara göre bu ritüelin günümüzde devam edip etmediği belirsiz. iki bin dokuzda Ulusal Çocuk Hakları Koruma Komisyonu tarafından yasak getirildi. İnanç güçlü olunca gelenek kolay bırakılmasa gerek, kaynaklara göre iki bin on altı yılının sonuna kadar aktif şekilde ritüel gerçekleştirilmeye devam edilmiş. Bu inanç sıçraması ve gelenek hakkında sizin düşünceleriniz nedir?